Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sınırsız elmas hilesini göstereceğim arkadaşlar. Önceki videoda beş like atın demiştim. yedi like atmışsınız. Bu videoda da gene beş like atın arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar size nasıl sınırsız elmas alındığını göstereceğim komut bloğu sayesinde. Neyse, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir envanterimi boşaltayım. Sonra komut bloğuna geliyorsunuz ve aynen bu komutu yazıyorsunuz. Give p diamond diye. Sonra bir tane düğme alıyorsunuz. Düğmeye bastığınız zaman size elmas geliyor ama bunu hayatta kalmada göstereyim arkadaşlar. Yaratıcıda da oluyor da hayatta kalmada göstereceğim ben. Evet arkadaşlar, şu an envanterimizde sadece düğme var. Başka bir şey yok. Buna bastığımız zaman bize elmas geliyor. Hayatta kalmadığımız, hayatta kalmada olduğumuz için her basışımızda bir elmas geliyor arkadaşlar. Böyle yüz kere basarsanız yüz tane elmas gelir. Evet arkadaşlar, ben on tane bastım. Şimdi bunlarla zırh yapabilirsiniz. Aynı benim gibi. Buna başka blokların İngilizcesini yazınca arkadaşlar düğmeye bastığınız zaman yazdığınız bloğu verir. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kesinlikle modlu değildir arkadaşlar. Modsuz Minecraft bu. Modlu değil. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.